Merhaba arkadaşlar, Becerikli Eller kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nane limon şekli, poşet çay şeklinde nane limon yapacağız. Bize gerekli olan malzemeler: limon, kurutulmuş papatya, nane, çatal, kaşık ve poşet. Nane limonumu poşet yapmak için bu kadar malzeme yeter bize. Ama tabii bunu içmek için sıcak suya ihtiyacımız var. Evet, şimdi başlıyorum. Evet, şimdi poşetimizi açıyoruz. Poşetin içine limonumuzu iyice sıyırın. Papatyamızı bir, iki kaşık nanemizi koyuyoruz. Şimdi bütün malzemeleri iyice aşağıya doğru indirip dibinden bağlıyoruz. Evet, ama poşetimiz çok uzun olduğu için biraz ucundan keseceğim ben. Şöyle oldu. Evet, nane limonumuz hazır. Ama suyun içine attığımızda içine su dolabilmesi ve bunun içindeki malzemelerin suya karışabilmesi için bir delik açmalıyız. Çatal veya kürdan gibi bir şey işimize yarar. Çok büyük delikler açmayın ama çok küçük de olmasın.
Evet, her tarafına delik açmalıyız. Evet, delikler açıldı. Şimdi yapmamız gereken şey suyun içine nane limonumuzu atmak. İyice içine girmesini sağlayın. Evet, rengini vermeye başlıyor. Kaşık gibi bir şeyle bunu dibine batırırsanız iyi olur. Evet, nane limonumuzun tam hazır olması için biraz beklememiz gerek. Evet arkadaşlar, benim nane limonum hazır. Şimdi tek yapmam gereken poşetimi çıkarmak. İçine su dolmuş olabilir. Biraz havada bekletin. Elinizle de sıkabilirsiniz. Ama suyunuz çok sıcaksa bunu yapmayın. Benimki çok sıcak olmadığı için yapabiliyorum. Sonra bunu artan poşetimin üstüne koyup sararsam hiçbir yer kirlenmeyecektir. Ve en güzeli de bu şeyini, yaptığınız şeyi birkaç kez daha kullanabilirsiniz. Sadece güzel bir şekilde saklayın. Evet, nane limonum bu şekilde. Bence çok güzel oldu. Etrafı da şöyle temizleyeyim. Evet, şimdi tadına bakıyorum. Benim nane limonum çok güzel oldu. Eminim sizinki de çok güzel olmuştur. Becerikli Eller'den bugünlük bu kadar. Görüşürüz.